Slot Hastası kanalından herkese selamlar arkadaşlar, ben Tunç. Bugün sizlerle beraber sizlerden gelen yüksek kazançları seyredeceğiz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza bin oyunu. dört betle bakalım kardeşim neler yapmış, hep beraber göreceğiz. Evet, Sweet Bonanza sendeyiz. Yapıştır gelsin. Umarım güzel kazançlar sağlamıştır kardeşim. Baba buraya süper, harika. Tam bin x at diyecektim, süper olmuş, harika lan. Harika, mükemmel bir başlangıç. Süpersin köfte oyun, sen devam. Valla yirmi K'yı kapmış. Güzel gidiyor, bakacağız. beş spin var bundan sonra. Umarım iyi yani atar mı bir daha bilmiyorum ama bakacağız. Bakacağız babalar demeye kalmadan. Ama atmış o bin x ama kaçırmış kardeşim. O bin x'i harbiden atmış. Yani kaçırmış, bilmiyorum. Var mıdır daha? Var mıdır bir domuzluk daha? Yani bilemedim. doksan beş çarpan. Yetmez tabii ki, yetmez ama olsun, yapacak bir şey yok. Devam. Güzel bir kazanç var yani şu anda. Güzel bir kazanç var. Bundan sonra son spin. yirmi iki bin yedi yüz altmış üç lira, gayet güzel bir para. Tebrik ediyorum kardeşime. Geçiyoruz diğer replay'imize. Diğer replay'imizde Starlink Princess bin oyunu. Yani ben buna çarpık bacaklı kız diyorum. Bunun da beti kardeşim iki bet. Bilemedim, bakalım neler yapacak. Çarpık bacaklı kız sendeyiz. Hadi bakayım. Haydi bakalım Starlink Princess sendeyiz baba. Ne yapacaksın bakalım. Haydi nerede? Para yok. Para para para. Nerede para yok. Hani para yok, para baba. <coughs> Para yok. Para yok. Para yok. Hala para yok. Var burada. Burada da bir şey yok. Baba sen nerede attın bilemedim ki. Ben nerede? <laughs> Nasıl bir kazanç sağladı kardeşim? Bilemedim. Harbiden anlamadığım bir şey, elli çarpanı kaçırmış. Tamam okey de yani elli çarpan sonuç kaçmış baba. Abi son üç spin. E, para nerede? Lan var mı burada bir şeyler? Gelir mi? Abi güneş de gelmemiş, ilginç. Hani nerede? Nasıl bir şaşırtıcı bir ekran atacak bilemedim ama bakacağız babalar, evet. Aptal oyun bilmiyorum. Burada ne yapar? Burada ne yapar? Burada gene bir şey yok. Güneş müneş mi? Yoksa yüz çarpan mı? İlginç. üç bin on üç olur, olur, yapacak bir şey yok. E güzel, ne diyeyim baba yani. Son spinde altmış çarpanı üç lira kazanmış kardeşim. Aşağı yukarı bin beş yüz x gibi bir şey. Babalar geçiyoruz ya repliğimize. Gates of Olympus bin oyunu. Papava mapava yapıştır gelsin Çorci.
beş bette neler yaptın kardeşim, bakacağız sana. Evet abi şaşırttı beni oyun değil mi ki? Çarpık bacaklı kız. Harbiden he, abi son spin'e kadar hiçbir şey vermemiş ki. Son spin'de de bir yirmi dokuz lira combo yapıyor. yüz çarpanı koyuyor ya. Olmuş yani, yapacak bir şey yok. Neyse. Şabanoğlu Şaban'dayız. Pirli mirli. Burada da bir şey yok hala. Burada da bir şey yok hala. Bakacağız. Oyunlar bayağı kastırmış bu aralar belli ki. Evet babacan. Var mı burada? Ho ho! Papava mapava. Al sana bomba Tunç. Al sana bomba Tunç. Çorcu morci. Baba. yedi spin var, bakacağız. on dört bin dokuz yüz on iki lira. Sensational. Evet. Ondan sonra yürütmen lazım be köfte oyun biraz daha. Evet güzel güzel. Burası güzeldi. Morlar gelir mi? Güzel oğlum, harikasın. Başka ne var? Başka. Yeşiller de güzel gelmiş. Okey. Başka. Başka da bir şey yok tabii ki. Ama <laughs> yani kazanç var mı? Güzel bir kazanç var. Süper. Harikasın. Sensational. Abi iki spinde yaptığına bakar mısın? Harika lan. Evet. Yani ben iki spin diyorum buna. Yapacak bir şey yok. Devam. Buradan da gelir bir beş K. Güzel. Buna beş K diyorum. Ama dört bin beş yüz doksan dört ama beş K diyorum. Yapıştır gelsin. Şimdi bunların üstüne çorcu morcu. Yani bin iki yüz yetmiş sekizde böyle gelir. Okey. Son. Bundan sonra babacan ağzına eder oyunun. Evet. Güzel lan. Güzel. Çok güzel. Maviler geliyor mu? Gelmemiş ama çok güzel bir kazanç var. Max'ı kapmış kardeşim. Mükemmel. Abi oyun yani üç bin dört spinde yetmiş K'yı kapmış kardeşim. Harika olmuş. Tebrik ediyorum. Geçiyoruz baba diğer replemeye kalmadan. Geçmeyelim Tunç. Geri al. Geri al. La baba bu ne? La baba bu ne? <laughs> Selamünaleyküm. Abi oyunu bitirmiş. Tek spinde mi bitirdin? Ne yaptın sen domuz seni? Evet. Ver nice you. Ver paraları yami mami güzel. E, otuz beş bin. otuz beş bin dokuz yüz yetmiş. Gayet güzel. Ver bakayım. Ver bakalım. Az kalmış. <laughs> Bir şey kalmamış. Verir mi? Daha verir mi? Bilemedim ki. Bakacağız. Bakacağız ve göreceğiz. Haydi bakalım. <laughs> Laz baba Sweet acayip bir oyun ya. Saatlerce oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Ama bize niye atmıyor? Anlamıyorum ki ben de. Evet, yapacak bir şey yok. Kardeşlerim güzel kazançlar sağlıyorlar. O da hoşuma gidiyor açıkçası. Seyretmesi en azından bize de seyretmesi istiyor baba. Ne diyeyim yani. Evet, otuz yedi buçuk lira tabii ki kesmez. Nice ne lan? Devam ettir bakayım oyun.
Son iki spin var mı bir şeyler? Hayır, son olmamış. Ama otuz altı K'yı da kapmış kardeşim. Babalar geçiyoruz. Diğer replay'imize gene geldik. Çarpık bacaklı kıza. Bunun da beti dört bet. Kardeşim farm da dört betle bakalım neler yapmış. Farm yaparken nasıl bir kazanç sağladım bilemedim. Demin oraya yüz çarpanı yüz çarpanı atmış. Bakacağız buraya ne atmış. Ananı satayım. Baba buraya beş yüz atmış. E, kombosu var güzel. Mükemmel baba, on beş lira dört, dört T L'ye on beş lira gayet güzel değil mi? O tebrik ediyorum kardeşimi. Geçiyoruz diğer repleyimiz, replay'imize. <laughs> Abi bu ne? Dog House Megaways oyununda dört betle gene, gene yani. Gene dört liraya kazanca bakar mısınız? altı bin seksen üç lira gayet güzel bir para. Ama geçiyoruz diğer replay'imize, güzel kazançlar. Evet. İlk base Gold'dayız. Kovboylardayız. Kovboylar neler yapmış kardeşim? beş bet bakacağız ve göreceğiz. Evet. Buraları geçemiyorum. Buraları geçemedim. Nice demedim. Baba evet. Yani burayı ne yaparız? Nice deriz. yüz T L devam et bakayım. Ne verecek? Bakacağız. <laughs> Bakalım görelim. Uzatma. Okey. Uzatmayı kapmış. Bir yıldız daha var mı demeye kalmadım abi. O yıldız da gelmiş. Güzel lan. sekiz bin. Gayet güzel. Ver bakalım. Ver bakalım. Oyun. Abi white'ları güzel. Şunları da white'ları white'ları atarsa biraz daha daha güzel olacak. Her şey mükemmel olacak. Kazanç gelecek demeye kalmadan süper. Tam şuraya da bir tane atarsan ondan sonra oyun oyunun hakkını verir harbiden yani. Bu sefer oyunun hakkını verir diye düşünüyorum. Var yani bir sürüsü var ama nerede o white? O white yok baba. Da gelsin kovboylar da işi bitirsin kardeşim. Geçemiyoruz buraları dediğim gibi. Nice olmadığı sürece. Sayıyor vallahi, say say, yapacak bir şey yok, devam. Tamam burası burası yani uzatma var mı bir daha? Uzatma yok ama yani dedim. Bir kazanç yok. Doğru dürüst kazanç yok. Çöp burası da. Abi geçemiyoruz dedi. Eh, yapacak bir şey yok. Sayıyor vallahi. Sayıyor ama boş sayıyor. Hala şu ana kadar oyun çöp. Evet. Ama yani bundan sonra gelir mi para? Tabii ki gelir. Ağzına eder oyunun. Evet oğlum güzel. Bundan sonra paracıklar. Çünkü artık her taraf birbirini bağlıyor. Yani şimdi tam kovboy zamanı baba. Tam kovboyların zamanı. Bakacağız ve göreceğiz. Ananı satayım geldi vallahi. Hem de full line geldi. Kovboylara bakar mısın? Al iki bin yedi yüz doksan üç. Gelsin paracıklar anam. Oo, baba. Ama başta o kovboy olacaktı işte. Ağzına edecektin. E, aa gene geldi kovboy ama bu sefer de sonu gelmemiş.
Peki bir Sensational daha yazar kral bin yedi yüz yirmi iki. Öyle gelir. Bundan sonra son bin ama bu da güzel. Bu da güzel. beş yüz kırk iki. Son spin baba ne yaptın? Bunları mı layık gördün kardeşim? Olsun, yapacak bir şey yok. Allah altı bin gayet güzel bir para. Tebrik ediyorum kardeşimi. Havaları geçiyoruz. Zeus ve Hades oyunu. Bunun da beti yirmi beş. Bakalım neler yapacakmış kardeşim. Bir anda, e, konuşamadım. Lal oldum yani. Evet oğlum. Lan baba bu ne? Çok güzel değil mi? O ne? O ne? Evet. O ne? Bu ne? O olacak şeyler. Süper şeyler olacak. Harika şeyler olacak. Devam. Oraya ikinci sıraya bir white daha gelir mi bilemedim. Ama burada güzel bir kazanç var tabii ki. yirmi bin beş yüz elli gayet güzel köfte. Ver bakayım artık. Yani premium sembolleri fulllesin yeter bence. Güzel altı bin dokuz yüz gayet güzel. Babacan süpersin, harikasın, mükemmelsin. Buradan da gelir bir on beş K devam. Bu da güzel, bu da güzel ve bu da güzel. Buradan da gelir on altı bin gayet güzel baba. Üf, her şey çok güzel. <laughs> Hadesleri kapmış baba. yirmi üç bin sekiz yüz elli de böyle gelir. Bunun ooo ağzına et. Harbiden oyunun ağzına etmiş kardeşim. Süper. Mükemmel bir kazanç. Bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Sen de güzelsin. yirmi dört bin seksen iki lira gayet güzel bir kazanç. Ama tebrik ediyorum kardeşim. Harcasın. Canlar bu da, bu da son repliğimizdi. Seviyorum. Cansınız diyorum. İyi ki varsınız. Slot Hastası kanalına bekliyorum babalar. Görüşmek üzere. Eyvallah. Cansınız.